Yapmayı zorunlu görüyorum. Bizim burayla bir anlaşmamız, bir göbek bağımız yok. Ünver abi sağ olsun daha uygun, daha nezih, 5 yıldızlı bir otelde yapmamızla ilgili yanlış hatırlamıyorsam biz konuşmamız Mayıs ayında, Mayıs ayından bu yana telefonla irtibat halindeyiz. Böyle bir mecburiyeti, böyle bir zorunluluğu yoktu. Ama Ünver abi bu kadar çalışma yaptıktan sonra biz Ünver abi bırak sen bu kadar gayreti, azmi, bu derneğin organizasyonunu ya da genel kurulu bir arkadaşımız şu şehirde yapacak diyemezdim. Benim öyle bir yüzüm yok arkadaşlar. Bunun sebebi budur, açıklaması budur. Keşke bunları yönetimdeki arkadaşlarla neden Balıkesir, neden 10 kilometre dışında? Yani bu soruları bizimle paylaşsanız biz sebebini, gerekçesini anlatırız. Bu konuyu ben geçiyorum. Tabii söz alan arkadaşlarımız biraz sonra cevap hakkı doğarsa onlara da açıklarım ama durum budur. Yani yönetim boyutunda neden burası, neden Savaştepe'de toplanamadık, hepsinin açıklaması budur arkadaşlar. Soma'da şehit düşen, biraz önce söylemiştim, arkadaşlarımız İsmail Şengür, Halil Şevik, iki arkadaşımız bizim okulumuza mezun. Bunlar Soma'da madende maalesef şehit oldular. Bunun yanında bir de okulumuzdan mezun, pardon okulumuzda çalışmış olan Ali Şuri Doğan beyefendinin oğlu Halil İbrahim Doğan. Bu üç şehidimiz için bize bazı üyelerimizden talepler geldi. Bir yardım kampanyası düzenleyelim. Biz de dedik ki yardım kampanyası düzenlemenin yasal birçok gereklilikleri, zorunlulukları var, zorlukları var ama buna rağmen bazı arkadaşlarımız bize 1300 lira para ilettiler. Bu üç aileye iletmemiz üzerine. Biz bu 1300 liraya dernek yönetimindeki arkadaşlarımız 400 lira ilave ettik kişisel olarak. Bir de 1300 lira da dernek bütçemizden ilave ederek toplam 3000 TL parayı bu az önce saydığımız 3 aileye biner TL olmak üzere destek olmak maksadıyla okula giden arkadaşlarımız kendilerine takdim ettiler. Okulumuzda halen kantin olarak kullanmakta olan bölümün üst katındaki, biliyorsunuz bir dönem yemekhane oldu o bölüm. Yaklaşık 300 metrekarelik iki alan var, iki bölüm var. Biz okulumuzu ziyaret ettiğimiz dönemlerde okul müdürüne hani ne eksiğiniz, ne ihtiyacınız, ne talebiniz var, biz hangilerini yapabiliriz diye sorduğumuzda bize gelen talepler şuydu. O üstteki salonlardan herhangi bir tanesinin kütüphane ve çalışma salonu. Çocuklar için bilgisayarın da olduğu rahat, nezih bir çalışma salonu eksiğimiz var. Çocuklar harıl harıl üniversite sınavına hazırlanıyorlar ama ortam uygun değil şeklinde talepleri olmuştu. Biz de Bunu uygun gördük. Yusuf arkadaşımız da burada. Birkaç arkadaşımız okula gidip hatta bunun etüdünü yaptılar, ölçümü yaptılar. Ne kadar masraf gider, hangi malzemeler gider, ne kadar maliyet olur. 20 bin civarında rakamlar çıkmıştı. Biz bunu üyelerimizle paylaştık. Hani kim ne kadar katkı sağlayabilir diye şöyle bir nabız yokladığımızda açıkçası bu işin altından kalkamayacağımızı anlayınca bunu da rafa kaldırmış olduk.
5 kişi bağış yaptı, teşekkür ederim.
Tabii orada destek olan 4-5 arkadaşımız vardı. Onların da hakkını yememek lazım ama istediğimiz sayıda katılım olmadığı için maddi bütçe olarak söylemiyorum. Belki bir arkadaşımız ben 50 lira verebilirim, 20 lira verebilirim de diyebilirdi ama istediğimiz sayıda nitelikte olmadığı için askıda kaldı. Bunun yanında biraz önce kısaca değinmiştim. Milli Eğitim Bakanlığı'nca Anadolu Öğretmen Lisesi olan okulumuzun Anadolu Lisesi'ne dönüştürülmesi işleminin yürütmenin durdurulması ve nihai olarak iptali talebiyle diğer öğretmen okulu mezun dernekleriyle işbirliği ve eşgüdüm halinde ama ayrı ayrı. Yanlış hatırlamıyorsam 8 mezun derneği yaklaşık birbirine benzer dava metniyle Danıştay nezdinde dava açtık. Hani görevi devralacak yeni yönetimdeki arkadaşlarımızın da tabii bunun takipçisi olmaları gerekecek. Burada sıraladıklarımın, saydıklarımın dışında ne yaptık biz dernek yönetimi olarak? Diğer öğretmen okulu mezun dernekleriyle ortak amaçlarımız ve problemlerimiz doğrultusunda onlarla sürekli iletişim halinde olduk. Bunun yanında mezun arkadaşlarımızdan iş yeri açılışı yapanların davetlerine, davet edenlerin davetlerine icabet ettik. Hasta olduğunu öğrendiğimiz arkadaşlarımızı, mezunlarımızı ya da mezunlarımızın yakınlarını ziyaret etmeye çalıştık. Vefat ettiğini öğrendiğimiz mezunlarımızın ya da yakınlarının cenaze vefat duyurularını ve cenazesinin nereden kalkacağına dair edinebildiğimiz bilgileri kısa sürede arkadaşlarımızla paylaştık. Katılabildiğimiz arkadaşlarımızın ya da yakınlarının cenazesine katıldık. Bunun yanında İstanbul TÜYAP'ta fuar merkezinde imza günü düzenleyen ve derneğimizi davet eden arkadaşımızın davetine icabet ettik. Bunu neden söylüyorum? Zaman zaman bir yerde bir etkinlik oluyor. Biz orada olmadığımız zaman, haberimiz olmadığı için olmadığımız zaman dernek nerede, dernek niye burada değil denebiliyor. Arkadaşlar derneğin de bir kişiliği vardır, bir onuru, haysiyeti vardır. Biz davet edilmediğimiz yere gitmeyi çok doğru bulmayız. Eğer ortada bir dernek varsa 338 üyesi olan ve bunun dışında birçok doğal üyesi olan Mezunların bu kadar mezun vermiş bir okulun derneği çağrılmadığı yere gitmez. Gitmediği yer için de lütfen eleştirilmesin. Bir arkadaşımız kitap yazmış, bir yerde imzalamış, niye dernek burada yok? O arkadaşımız derneğimizi niye hatırlamıyor? Hadi üye olmamasına bir şey demiyorum, olmayabilir. Ama en azından bize haber vermiş olsa biz mutlaka de İstanbul'dayız hepimiz ama gidemediğimiz uzak Anadolu şehrinde bir etkinlik olduğu zaman da mutlaka derneğimizin yedek yönetimindeki oralara yakın arkadaşlarımızı oralara yönlendiriyoruz. Buraya almayı unuttuğumuz bir şey aklıma geldi. 16 Mart'ta mıydı? Bir radyo programı, öğretmen okulu mezun dernek, öğretmen okullarının kuruluşu ile ilgili bir radyo programı yapıldı. Mesela İzmir'de yapılan bu radyo programına biz İstanbul'dan gitmemizin zorluğu ve külfetinden dolayı İzmir Bergama'daki derneğimizin yedek yönetimindeki Turan Şen arkadaşımızı buraya radyo yayınına gönderdik. Yani biz davet edilip icabet etmediğimiz, bulunmadığımız hiçbir şey olmadı. Hani varsa burada bir arkadaşımız söylesin. Ama lütfen davet edilmediğimiz yere gitmediğimiz için de kimse bizi eleştirmesin. Bizim bugüne kadar bu 20 aylık, yaklaşık 20 aylık dönemde yaptığımız faaliyetlerimizi rapor ettik. Başkanlara sunacağız. Tabii bu arada açıklamam gereken noktaları da açıkladım. Fazla zamanınızı aldıysam özür diliyorum. Burada söylemeyi unuttum. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Baş Müfettişi Ramazan Çetin bizden mezun. Beyefendiyi yine makamında ziyaret ettik. Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi Dekanı mezun arkadaşımız Bülent Özdemir makamında ziyaret ettik. Süper Lig futbol hakemlerinden İlker Meral Savaştepe'de eczacı arkadaşımızı ziyaret ettik. Savaştepe'ye gittiğimizde uçurtma şenliği bizim zamanımızda yoktu bunlar. Keşke olsaydı. Artık uçurtma şenlikleri düzenleniyor futbol sahasında. Oraya da katıldık. Şu bina artık yok, bizim ilk okulu ziyaret ettiğimiz zamanki okul müdürü. Şu kantinimiz, lokalimiz burada yok. Okulumuzu ziyaret ederken eski hamamımızın restorasyonu ile ilgili, restore edilip kütüphane ya da önündeki alanla birlikte açık ve kapalı müze yapılması ile ilgili bir projemiz, bir düşüncemiz vardı. Bununla ilgili Vali Bey de destek olacağını söylemişti ama böyle kaldı. Sabırla dinlediğiniz için saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Yönetim Kurulu'na rapor sunuşundan dolayı teşekkür ederim. Gündemimizde Savaştepe Öğretmen Okulları Mezunlar Derneği 9-3-2013 1-11-2014 dönemi denetim kurulu raporu var. Buyurun Sayın Denetçi.
Gündemde atladığımız husus var. Mali rapor ve mali raporun sunulması. Onu atladık. Faaliyet raporu sunuldu, mali raporu sunmamız gerekiyor sıraya bakarsanız.
Peki buyurun mali raporu, sonra da denetim kurulunu izleyelim.
Sayın Başkanım ve Divan Kurulu üyeleri, değerli dernek üyelerimiz ve mezunlarımız, hepinizi saygıyla selamlarım. Savaştepe Öğretmen Okulları Mezunları Derneği 9-3-2013 1-11-2014 dönemi mali raporunu takdim edeceğim. Derneğimiz 9-3-2013 01-2014 tarihleri arasında özellikle mezunlarımız tarafından yapılan bağışlar ile üyelerimizin ödemiş olduğu giriş ve aylık aidatları sayesinde mali açıdan sıkıntıya düşmemiştir. Yönetim kurulu üyelerimizin de mümkün olduğu kadar gereksiz harcama yapmaması, ihtiyaçlarını satın almak yerine çeşitli... Pardon, bir ışık alabilir miyiz buraya? Çok karanlık, okumakta zorlanıyorum. Yönetim kurulu üyelerimiz de mümkün olduğu kadar gereksiz harcama yapmaması, ihtiyaçlarını satın almak yerine çeşitli kişi ve kuruluşların yardım alarak temin etme gayreti içerisinde tasarruflu bir yönetim politikası izlemesinin de derneğimizin mali açıdan sıkıntı yaşamamasının katkısı büyüktür.
Bağış gelirleri.
Bu süreçte derneğimize gerekli maddi gerek manevi katkıda bulunan üyelerimize, derneğimiz ile hukuki bir bağı bulunmamakla birlikte yönetim kurulumuzun talepleri doğrultusunda derneğimize katkıda bulunmuş olan gerçek ve tüzel kişilere teşekkür ederiz. Derneğimiz bu dönemde derneğimizin tanıtım amacıyla toplantılar düzenleme, 2013 yılı Savaştepe Buluşması organizasyonu düzenleme, Milli Eğitim Bakanı ve Milletvekili ziyareti, Balıkesir ve Savaştepe'de bulunan kamu idareciyle iletişim kurma, 16 Mart Öğretmen Okulları'nın kuruluş yıl dönümü organizasyonu ve kariyer günü toplantısı düzenleme gibi faaliyetler planlamış ve gerçekleştirmiştir. Bu nedenle genellikle harcamalarımız bu faaliyetlerin gerçekleştirilmesi amacıyla yapılmıştır. Ayrıca derneğimiz okulumuzda öğrenim görmekte olan maddi sıkıntısı bulunan 17 başarılı arkadaşımıza yardımda bulunmuş, diğer taraftan Soma maden kazasında hayatını kaybetmiş olan arkadaşlarımızın ailelerine iletilmek üzere derneğimize yapılan bağışların mezunlarımız adına yönetim kurulumuz tarafından ailelerine teslim edilmiştir. Derneğimiz 2013 1.11.2014 tarihleri arasında ki dönemde toplam 20.353 lira 11 kuruş gelir sağlamış, 19.915 lira 42 kuruş tutarında harcama yapmıştır. Derneklerin faaliyetlerini sürdürebilmesi, daha etkin ve aktif faaliyetlerde bulunabilmesinde üyelerin aidat ödentilerinin önemi büyüktür. Ancak maalesef üyelerimizin bir bölümü tarafından aidat ödemeleri düzenli olarak yapılmamaktadır. Bu durum derneğimizin daha etkin faaliyetler planlamasını engellemektedir. Derneğimiz 31 Ekim 2004 tarihi itibariyle geçmiş dönemlere ait toplam 25.200 TL tahsil edilmemiş aidat alacağı bulunmaktadır. Bugün itibariyle derneğimizin banka hesabında 6.394 lira 76 kuruş, kasasında 361 lira 82 kuruş olmak üzere toplam 6.756,58 TL tutarında nakit varlığı bulunmakta olup bu tutarı yeni yönetime devredecektir. Derneğimizin 9-3-2013 1-11-2004 dönemi gelir ve giderlerin ayrıntılarının yer aldığı hesap özetimiz görmektesiniz şu anda. Burada bir yazım hatasından dolayı bağış gelirlerimiz 11.340 kuruş olmadığı için eksik görebilirsiniz. Bağışlarımız sayesinde ayaktayız bir anlamda.
Aidatlardan sonra.
Bağış yapan aralarında burada olan arkadaşlarımız da var. Özellikle teşekkür ediyoruz. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim. Evet, denetleme kurulu raporunu rica ederim. Yalnız denetleme kurulundan bir dakika sayın. Değerli arkadaşlar, şu önde boşluklar var. O arkadaki arkadaşlar şöyle sokulsalar, buraya gelseler, hem ses iletişimi daha iyi olmaz mı? En arkadaki arkadaşlardan biraz da rica etsek. Üye olsun olmasın, misafir de olsa. Şu önlerini doldurursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Divan, divan üyeleri ve çok değerli Savaştepe Öğretmen Okulları mezunları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Derneğimiz Denetleme Kurulu raporunu Denetleme Kurulu Başkanı Sayın Hakan Altun'un adına annesinin rahatsızlığı nedeniyle aramızda olmaması sonucu ben sunacağım. 9-3-2013, 1-11-2014 dönemi Denetleme Kurulu raporudur. Denetim Kurulu olarak Savaştepe Öğretmen Okulları Mezun Derneği'nin 9-3-2013, 1-11-2014 dönemi faaliyetleri, defter kayıtları ve belgeleri hesap ve işlemleri üzerinden 5253 sayılı Dernekler Kanunu ve bu kanun çerçevesinde yayınlanan yönetmelik ve genelgeler ile derneğimizin tüzüğünde yer alan hususlar doğrultusunda yaptığımız denetim kurulu çalışmaları sonucunda Genel Kurulu toplantısından sonra yönetim kurulu ve denetim kurulları ile diğer organlara seçilen asıl ve yedek üyeleri içeren ve dernekler yönetmeliğinin ekinde bulunan Genel Kurulu sonuç bildirimi ve yıllık dernekler beyannamesi ile ilgili birimlere süresi içerisinde verildiği, Yönetim Kurulu'nun 5253 sayılı Dernekler Kanunu'nun ve bu kanun çerçevesinde yayınlanan yönetmelik ve genelgeler ile tüzük doğrultusunda görevini yürütmeye, genel kurul tarafından alınan kararlara uygulamaya itina gösterildiği, yönetim kurulunun yapmış olduğu toplantıda almış olduğu kararlar doğrultusunda faaliyetlerini sürdürdüğü, alınan kararların yönetim kurulunun oy birliğiyle alınarak uygulandığı, tutulması gereken defterlerin tasdik işlemlerinin yapıldığı, defter ve belgelerin Türk Medeni Kanunu, Dernekler Kanunu, Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre tutulduğu, düzenlendiği, kayıtların yasal süresi içerisinde kanunu defterlere işlendiği, yapılan harcamaların demirbaş ve benzeri alımların yönetim kurulu kararına dayanarak yapıldığı, gelir ve giderlerin Dernekler Kanunu'nda belirtilen yasal belgeler alınması veya düzenlenmesi suretiyle yapıldığı, yasal defterlere kaydedildiği, dernek gelirlerinin süresi içerisinde bankaya yatırıldığı, kasada görülen miktarların yönetmeliklerde tespit edilen sınırlar içerisinde bulunduğu, demirbaş eşyanın demirbaş defterleri tanzimi suretiyle envanterinin yapıldığı, işletme defterlerinde kayıtlı gelir ve giderler ile harcama bilgilerinin defter kayıtları ile oluşturulmuş olan mali tabloların uyumlu olduğu, hesap özetinde yer alan banka mevcudunun derneğin banka hesabında bulunan tutar ile uyumlu olduğu, kasa mevcudunun derneğin kasasında mevcut olduğu tespit edilmiştir. Denetim Kurulu raporumuzun kabulünü genel kurulumuza takdirine arz eder, saygılarımızı sunarız. Teşekkürler.
Derneğin Yönetim Kurulu mali rapor ve denetleme kurulu raporlarını dinledik. Şimdi görüşmelere geçmeden önce izin verirseniz Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği Balıkesir Şubesi Sayın Başkanı ve Yönetim Kurulu'ndan arkadaşlarımız aramızda ve bizlere, derneğimize ve sizlere çiçek gönderdiler. Bu inceliklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Eğer izin verirseniz bir hoş geldin, bir merhaba konuşması için bu genel kurullarda adettir, gelen misafir derneklere bazen söz hakkı verilir. Buyurun, sizlerin affınıza sığınarak kısa bir merhabasını dinlemek isteriz. Buyurun Sayın Başkanım. Yok, gerek yok. Gündem dışı çünkü.
Sayın Divan, değerli öğretmenlerim, ben Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği Balıkesir Şube Başkanı Mualla Orman. Balıkesir'de böyle bir toplantının olacağını duyduğum anda büyük bir heyecan duydum ve mutlaka katılmam gerekir dedim. Bu hatta geç kalmış olan bir katılma. Daha önceki toplantılara gelemedik ama burada yapılıyor. Haberim de olduğu için mutlaka gelmem gerekir diye düşündüm. Bildiğiniz gibi Savaştepe bizim için, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği için de çok önemli. Önce köy enstitülerinin temeli atıldı. Benim babamın da dahil olduğu değerli öğretmenlerimiz kendi binalarını kendileri yaparak Türkiye'nin aydınlanmasına büyük ölçüde katkıda bulundular. Siz de bunu devam ettirdiniz. Anadolu'nun her yerine ışık oldunuz. Cumhuriyetin yerleşmesi için elinizden gelen çabayı gösterdiniz. Özellikle ilk yıllarda, Cumhuriyet'in ilk yıllarında sizlere çok önemli